Herkese merhaba dostlar, bugün yapıyorum bir videosunda laplar başlıktan ve kapaktan gördüm. Bugün çok efsane bir eski bir serimiz olan Fren Tutmaz Bayırı'yla karşınızda beyler, nasıl, umarım keyifli her zamanki gibi bin kaçsındır. Dostlarım yaklaşık bir 100 gündür çekmişim, hatta 100 gün de geçmiş olabilir. Bayağı uzundur çekmiyordum, özledim açıkçası, gerçekten özledim. Çünkü haritamızda ufak tefek sorunlar vardı, bu yol biraz sıkıntılıydı. Bu yüzden çekmedim ve dün akşamki Twitch yayınımızda bir arkadaşımız bana dedi ki abi Fren Tutmaz Bayırı'nı çok özledim dedi. Ben de o zaman neden seni kırayım ki dostum dedim. Kim olduğunu hatırlamıyorum ama buradan selam olsun. Sırf o arkadaşımız için dedim ki madem adam Twitch'e kadar gelmiş, Fren Tutmaz Bayır yapayım dedim. Nasıl? Umarım keyifli her zamankinin bin kaçındadır. Dostlarım kanala ilk defa geldiysen bir abone olursan sevinirim. Kanala sürekli geliyorsan ve ilk defa geldiysen bir de like atarsan mutlu olurum diyorum. Hızlı bir şekilde başlıyorum. Olayı bilmen için ufaktan bir özet geçmek gerekirse burada gördüğünüz tam 10 tane arabayı sırasıyla, bak burada gördüğünüz tam 10 araba var burada, tamam mı? Bu 10 arabayı sırasıyla şuradan bak buradan 0 noktası gaza basacaklar ve tamam mı, gidecekler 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 gidecekler. Şöyle tam şu Onur attı bile. Amigo 7251. Vay arkadaş, Amigo. <laughs> Vay Amigo. <laughs> Adamın ismi Amigo'ymuş. Onur o da hatırlattı bana. Şuradaki çizgiye gelecekler. Tam orada gaza basacak ve bu çizgiye geldiklerinde ben gazı elimde keseceğim. Sadece sağ sol yapacağım. Arabada gidecekleri hızlı kendileri belirtecekler. Şuradan ilk olarak buradan zıplayacaklar. Yavaş yavaş yol burada bozulmaya başlıyor. Bu yolun böyle durduğuna bakmayın. Bu yol böyle dengesiz yani biraz yola dengesiz demezsin ama bak şöyle yüksek alçaklık falan var. Gidecekler. Burada ufak ufak merdivenler var ama bu bildiğiniz ben kasis gibi düşünebilirsiniz. Kasis gibi bir şey var. Bunlardan geçecekler. Buradan sonra şurada gördüğünüz şu aralardan ne diyeyim bu trambolin mi diyeyim ne bu zıplama. Zıplama rampasına kaçmaya çalışacağız. Kaçabilirsek nerede, kaçamazsak zaten uçacağız. Farz edelim ki kaçtık. Bak farz edelim kaçtık agam. Ama ileride ne var? Gördüğünüz taşlar var. Bu taşları da geçersek artık mutluluğa ereriz. En sona gelen araba birinci, gelemeyen araba zaten pert olacaklar diyorum. Hızlı bir şekilde başlayıp ilk olarak Seat Leon'la başlıyorum dostlarım. Eski kasasıyla. Bir önceki sefer yeni kasasını yapmışım. Yani bir önceki Seat Leon videosunda yeni kasasını yapmışım. O da yaklaşık bir kaç yıl olmuş? Bir yıl falan olmuş ya Seat Leon'u bu seride görmeyeli. Özledik kardeşim ya bu seride ha. Ne dedin? Zvezda'nın modlarından yakışır, hadi bakayım. 73 mü? 80 ile. Arkadaş sanki biraz yavaş geldi ya. Aga o kadar yol geldi. 80 mi yani? Sadece 80 mi bastın ya? Oy. <laughs> Hadi bakalım uçuyoruz, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Şuradan zıplar mıyız? Zıpladık, adamsın. Allah, teker gitti. Teker gitti ama gidiyor gidiyor. Sıkıntı yok. Tekerden bir şey olmaz. 3 tane daha tekerimiz var. Ne demişler? Tek teker çok şeker. Araba gider. Gitti mi gitti aga. Şu an teker sağ sol yapıyorum. Olsun olsun. 3 teker idare eder.
Gider. Hadi bakayım gidiyoruz. Şurası biraz tehlikeli. Hadi bakayım burada ne yapacak? Böyle ya Allah, ön tampon gitti aga. Eyvah, arka tampon da gitti. Bundan sonra bizimle ne alsın tamponlar. Hadi yanlama yanlama. Allah, takla da atmaya başladı. Eyvah, taklacı güvercin eski usul, hadi bakayım. Dayı oğlum sakin. Oho, yolun bozukluğunu fark ettiniz mi bak? Bu nasıl bir yol ya? Bu çukur ne ya? Bu çukur ne ya? Belediye burayı kazmış, geri doldurmayı unutmuşlar. Her şeyi anladım bak. Araba taklatması anladım da. Tekerler uçamaz. Fizik kanuna aykırı bu. Adamın tekeri uçuyor be. Uçan teker. Hadi bakayım devam ki. Adam uçuyor ama Allah, sakin sakin sakin. Dört teker üstüne konar mısın? Konarsın. Yaptın mı? Yaptın. Aslansın sen. Kaplansın. Yoldan çıkma. Şu anda birinci sensin çünkü tek gelen sensin. Hadi bakayım. Arabanın 3 tekerli tekeri bizi bıraktı ama sadece tek teker, bir teker demek. Evet, tek teker gidiyor. Arabanın motor çalışıyor mu? Çalışıyor. Çalışırsa sıkıntı zaten aga. Çalışma. Ne hale geldim be. Bakayım arabanın ışığı yanıyor mu? Işıklar yanıyor. O da bir şey görüyorsunuz. Arabanın ışıkları yanıyor mu? Yanıyor. Tamam. 1-0 öndesin agam. Helal olsun sana. Aferin lan, kal burada. Evet, Skoda Super Octavia, pardon Octavia. İlk defa kanalda videosunu görüyoruz diye tanıtabilirim. Çünkü bu arabayı daha önce çektiğimi hiç hatırlamıyorum ya. Herhangi bir videoda oynadığımı hiç hatırlamıyorum ama belki de oynamışızdır ama bilmiyorum. Neyse 80. Evet, bu 90 ile geldi. Bir tık hızlı geldi. Bakalım ne yapacak. Çok hızlı gitme cici kız. Aküm biter. Vurdurmak zorunda kalırsın. <laughs> 145, 150, 160, 160'a zıpladı. Oh, arabanın altını vurdu ama bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Dur, sakin, sakin, sakin. Sakin. Araba bir şey oldu ama ben ne olduğunu anlamadım. Arabaya bir şey oldu. Bir niye oğlum bir dur. Dengesi bozuldu arabanın lan. Aga arabanın dengesi bozuldu ya. Dengesiz araba. Vay arkadaş. Oysa ne güzel gidiyordu. Belki bir gün hayatın o eski günlerden bir like atarsın. Samimi günlerden. <laughs> Hadi bakayım. Yalnız güzel taklattı ha. Oğlum bir tamam lan, bir şu normal kamera geç. Böyle takla atarak gideceğim mi sen sürekli? Geç normal kamera he. Aga sen böyle gidecekse ooo. <laughs> Ben seni böyle takip edeyim. Yeter. Abi sinematiği kapatsak mı ya? Abi her taklanda sinematiğe mi gireceğim? Dur. Vay arkadaş, yoldan çıktı. Yoldan çıktı. Evet dostlar, şu sinematiği kapatacağım. Çok fazla sinematik giriyor.
Oba. Oba. <laughs> Sakin sakin yoldan çıktı araba ya. Ben dedim. Ben dedim. Bu gençlik yoldan çıkmış dedim. Çıkmamış mı dedim. Demedim mi Onur? Kapa kapa kamerayı. Kapattım lan. Kapattıktan sonra söyle Onur da he. Onur ne yapıyor biliyor musun chat? <laughs> Yayında da dikkatini çekti. Bak şimdi burada arkasına koymuş, ne de cevap söyleyemiyor. Ben bir şey yapıyorum ya, yaptıktan sonra Onur da söylüyor. Sanki Onur izleyicisi. Ulan zaten yapmışım. <laughs> Üçkağıtçı ya. Var ya. Gençlik benimle alaka. <laughs> En azından motor çalışıyor. Hadi bakayım. Ha, cevap da veremiyor. Evet, koca dev. Böyle bir şey yok aga. Bu yeni taze modlardan. Yani taze bayağı oldu ama bu şeklini ilk defa göstereyim size. Çok büyük bir araba. Araba o kadar büyük ki çalışmıyor. Ha, çalıştırdım. Abi gerçekten araba fazla büyük. Bakalım neler yapacak. Bu arabanın kötü bir yanı var. Bak gidiyoruz, tamam mı? Bayır aşağı fren asınca arka kaldırıyor araba. <laughs> Öyle bir şey var. Neyse yapıştır. Ben dedim sen geç kal. Hadi lan üçkağıtçı. <laughs> Yer miyiz biz numara? Yemeyiz aslan. 70. Aa bu da 80 bası. Ulan bu arabanın 80 batması zor normalde. Harbiden bak zor. Bu araba büyük araba. Kocaman. 135, 140, 150, 160, 170. Galiba en hızlı bu geldi şu anda. En hızlı bu gidiyor. Bu yoldan da kolay kolay ayrılmaz. Kocaman süspansiyonları var. 200, oha. Onur 200'e gidiyoruz Onur. Bana mı istemiyor? Oha. Git çapraz aslansın sen. Bu ne? Bu ne oğlum? Bugüne kadar bu seride en uzağa giden arabayı size söyleyeyim mi dostlar? Bu araba değil. Başka bir araba vardı. <laughs> O buradan da geçmişti. Belki bu da geçer diye düşünmüştüm. Ta buralara falan gelmiş. Hatta yolu bitirmişti. Ama bu araba değil yani. Onu size söyleyeyim yani. Ama bu da iyi geldi. Vallahi iyi geldi. Oo bak bak bak. Ya abi kaliteli modları seviyorum ya. Şöyle dön bakayım şöyle daha yolu bir. Dön şöyle daha yolu. Ah dur. Bir aşağı doğru. Bak abi adamlar diferansiyel yapmışlar mı? Yapmışlar. Görüyorsunuz değil mi? Ön diferansiyel var mı? Ön diferansiyel nerede? Hadi ön buraya bağlamışım. Bununki nerede? Şuradan bak. Şuradan bir tane buraya diferansiyel koyacaktı. Mis gibi gözükürdü ya. Şaft pardon. Güzel arabaymış. Geç. Sevdim seni aslan parçası. Belki bir offroad yaparız. Subaru. Ne haber lan? Ne yapıyorsun lan? Böyle bir gaza basayım bakayım sen. Ver gaza. İyi gider. 110. Oha.
Ahmet gör bunları Ahmet. <laughs> Ahmet ben ne alaka ya? 190 sağ ön tekerde sıkıntı var, yamuldu. Sağa çekiyor. Çekme sağa bak. Sallanıyor sadece teker. Eyvah. Oha, merdiveni drift atarak geçti. Dur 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 dur, giriyor lan. Oha oha hoppa. Adamın kendi tarzı var ya. Ulan çok güzel gidiyordu lan. Bir an harbiden hiç, yani bayağı iyi gidiyordu ya. Ne yaptı? Çalışıyor mu? Oha, hala çalışıyor. Dayı nereye gidiyorsun? Aga sağ ön teker yamulmuş ya. Dönmüyor. Dönse düz gidecek belki de. Kalite. Vallahi güzel geldi. Hakkını yemeyeceksin. Yiğit'i öldüreceksin, hakkını yemeyeceksin. YCK Yiğit'i öldürsen olur. <laughs> Yiğit'i öldür, hakkını yeme. Hadi bakayım. Biz de böyle bir delikanlıyız. Kapıları falan açılıyor mu lan acaba bu arabanın? Bu arabanın içi güzel aslında da. Bilmiyorum ya, ne bileyim. Koltuk kırmızı mırmızı. Arabayı da kırmızı yapsaydık keşke. Güzel olurdu. Yiğit benimle alaka diyor şimdi. <laughs> Neyse geç. Evet. Bizim Ahmet'in modlarından, eskilerden, aga be, İlklerden doğrusu BMW swaplı. Bir dakika, bunun motoru açılıyor muydu? Bir dakika. Ana motor çalmışlar. BMW motorlu Kartal. Yürü bakayım aslanım. 100 basıyor. Kartal'a bak. Vay arkadaş. Arka camı da yok zaten. Varmış. Yandan bakınca yok. Plakayı içeri koymuş bak. Görüyor musunuz değil mi? Polis görse kızmasın diye. Abi diyecek içeride. Ne diyecek polis, içeride ne olacak? Niye içeride diyecek? Abi kirlenmesin diye arabanın içine koyayım diyecek. Koca yürekli ya Ahmet. <laughs> Plakası kirlenmesin diye arabanın içine koymuş ya. Ne kadar düşünceli adam ya. Kartal'la 210'la gidiyoruz. Vay arkadaş. Sakin. O ne lan? Arabanın çatı döşemeleri çıktı. Çatı döşemeleri tavandan çıktı. O da güzel. Eyvallah. Araba gidiyor. Yavaş yavaş. Paramparça oldu. Evet gitti. Geçmiş olsun. İyi yaşadı be. En azından denedi. Çalışıyor mu? Hala gidiyor ve drift atıyor. Aslansın. Aslan. Koçum benim be. Erim olur.
İşte böyle araba olacak, anladın mı? Arabaya durdu. <laughs> Tam drift atıyor, böyle araba olacak derken arabayı stop etti. Olur olur. Yenir yenir. Güzel güzel. Allah güzel. Kabulümsün aslan parçası. Harbi kabulümsün. Bakayım arabanın içine. Araba içi yok. Olsun. Olsun, sen de bizdensin. Geç. Evet, ne bu? Şey. T10X. Marus'un modlarından. Marus'a selam olsun buradan. Hadi bakayım. Ama bu sefer biraz şey yaptım ya. Biraz hızlı galiba ya. <laughs> Bir tık hızlı gibi. Allah, sakin sakin sakin, yolu tut, tut yolu. Aslansın sen. Abi bu araba niye kendi kendine fren yaptı? Sen ciddi olamazsın ya. Şarj etti kendine. Bir dakika, biz bunu o zaman ne yapacağız? Biz bunu ne yapacağız? Bu şarj edecek kendini ya. Gazdan ayağını çektiğin gibi. Şöyle bak Allah. Oha. Çok hızlı gidiyor abi. Ben bunu oraya kadar götürmem lazım. Yavaşla biraz. Heh. Tamam, 160, 150. Ver gazı. 170. Biraz hızlanma olsun. Olur, teker çıktı. Önemli değil. 3 tane daha tekerimiz var. Teker bizden önce gidiyor. Teker nereye gidiyor? Oha, teker uçmayı öğrenmiş. Hadi bakalım. Allah yapma be. Dostlar tabii ki de burada bir hatırlatmam yapmam gerekirse bu kanalda yapılan bütün videolarda olduğu gibi bu videoda tamamen mizah amaçlı olduğunu unutmamak lazım. Bu bir hayal ürünü, bir testtir. Gerçekle bir bağlantısı yoktur. Bunu unutmamak lazım. Bu bir oyun. Oyuna yapılan modları ben de kendi çapımdan mizah bir şekilde değerlendiriyorum. Bunlar mizah amaçlı çekilmiş videolardır. Diyelim, yola devam edelim. Olayı geçiş yazım. <laughs> Gider bu araba. Bu araba böyle gitsin. O araba gitsin öyle. Ben çünkü Gökdeniz'e selamım olsun. Gökdeniz kardeşimiz bizim ilk has kadrolardan, ilk zibidilerimizden agam. Yaris modu vardı. Yaklaşık bir yok kaç 6 ay 7 aydır hiç gözükmüyordu. Adam hiç yılmadı. Hala yorumlara yazıyor. Evet dostlar, farkındayım. Yorumlara az bakıyorum. Çünkü gözlerim gerçekten biraz bir sıkıntı var. Sulanma yapıyor. Ve bu yüzden telefona az bakıyorum. Ama yorumları okuyorum. Hepinizin <laughs> yorumları okuyorum ama cevaplama kısmında biraz zorlanıyorum. Çünkü cevaplama kısmında böyle odaklanma gerekiyor yani klavye kullanmak falan. Orada biraz zorlanıyorum. Bu yüzden okuyup kalp atıyorum. Ama böyle sürekli yazanlara ufaktan cevap veriyorum. Haberiniz olsun. Haydi bakayım, yapıştır. Aslan Gökdeniz. Gidersin Gökdeniz. Gökdeniz o kadar övdüm seni, 90 mı basın Allah aşkına ya. <laughs> Onur ben gerçek sanmıştım yazmış. Yok lan Onur, oyun lan oyun. Gerçek sanma bak, oyun lan. Uç bakayım, bak uçtu lan. Ya.
Vay be. Allah Allah. İyi iyi. Öyle mi oluyormuş gerçekten? Yalnız bir şey diyeceğim. Çok güzel geldi lan onu. Eyvah ya. Burası çok zıplatıyor arabayı ya. Hafif arabalar burada çok zıplıyor. Yere yakın arabalar çok zıplıyor. Zıplaması iyi gidecek. Harbi zıplaması iyi gidecek. Hayallerini oynadın yazmış. Olur öyle şeyler. Üzülmemek lazım. Bak adam şu çukura girecek ve aga be. Bizim bu seri ilk başladığımız zamanlar amacımız şu çukura girmekti aga. Tek amacımız bu çukura girmekti. Sonradan bu aslında ilk zaman... Aha teker geliyor. Nereye gidiyorsun lan? Dur bir dakika dur. Nereye gidiyorsun? Hangi arabasın? Kardeş bir dakika durur musun? Hangi arabasın lan? Ha, Toyota, Toyota, Toyota. Çıkarım senle her yola. Toyota. İlk seriye başladığım zamanlar amacımız buraya girmekti. Yani yukarıdan düz gelip buraya girmekti. Sonradan biz bu seriyi değiştirdik. Ama eski seriyi daha çok özlüyor gibiyim. Yani bir sonraki bölüme belki eski seri yapabilirim. Sadece yolu bozabilirim, tuzak koymayabilirim. Çünkü o bir farklıydı aga ya. Abi sadece yol bozukluğu. Yolda tutmaya çalışıyordum. Ne bileyim duramıyorlardı. Sağa sola zıplarlardı. Ne bileyim bir farklı oluyordu ya. Biraz da eski özledim galiba. Nostalji serisi aga. Sever miyiz? Severiz. <laughs> Agam iyi iyi. Neyse geçelim. Bir sonraki aracımıza geçelim. Bir sonraki aracımız Volkswagen Arteon. Kardeş bir şey diyeceğim. Bak geçenlerde bir videoda bunu kullanmıştım zaten. Ve bayağı anlattım size. Abi ben Arteon'un Station Wagon'u bu oyunda gördüm. Gerçekte hiç görmedim ama çok güzel lan. Çok güzel değil mi abi? Ne bileyim RS6'ya benzetmişler desem değil. RS6 buna benzetmiş desem o da değil. <laughs> Ama çok tatlı duruyor bence ya. Station Wagon'u bir farklı aga. Harbi Arteon'un Station Wagon'u bir farklı. Gerçek hayatta bir görmek isterim. Böyle şeyle ama. Harbiden böyle bineceğim, gezmek isterim ya. Şu an bu hal. Arteon normalini o kadar sevmiyorum ben. Tamam çok şık duruyor ama çok büyük bence. Yani spor bir araba gibi ama değil gibi de. Ne bileyim bir farklı duruyor ya. Hadi bakalım. Arteon. Yürü bakayım aslan parçası. Oha hızlanmaya bak. 125, 130. <laughs> Arada bir esniyorum tamam şimdi. Kapatıyorum yayını. Kaydı kapatıyorum. Esniyorum, devam ediyorum böyle. <laughs> Çok geç kaldım ya. Bu aralar yayınlar o kadar uzun sürüyor ki Twitch yayınlarımız. Aga normal video harbiden zaman kalmıyor gibi bir şey oldu ya. Böyle bayağı ya bayağı Twitch yayında böyle oyunlar paylaşsak mı diye düşünüyorum ya burada. Ne bileyim bu farklı farklı oyunlar oynuyorduk ya. Yeni çıkan oyunlardan da böyle kareler Sadece BeamNG üzerine gitmesek mi artık? Ne diyorsunuz chat? Yorumlarınızı alayım. Has kadro. Zaten bu dakikaya kadar izlemiş has kadrodur. Tamam, bu bir gerçek yani. Has kadro, o zaman burada bir selamımızı yollayalım. Has kadro selamlar olsun. Ne yapalım? Arada böyle farklı farklı oyunlarda oynayalım mı artık yavaştan? Ne diyorsunuz? Aslında ben yazın şey düşünüyordum. Yiğit falan olsaydı, Yiğit Miğit falan böyle biraz daha kabak olsaydı GTA 5'te gerçek hayat serisini düşünüyordum. Ama o olmadı. Çünkü grup yok yani. Bilmiyorum. Benim video çekme saatlerim bir de çok geç olduğu için kimse kalmıyor bu saatlerde. Saat şu an gecenin 2:17 geçiyor. Oha diyorum yani, başka hiçbir şey demiyorum. Bakın 2:17 bak. Görüyor musun? 02:17. Kapan lan. Bak göstereyim size. Saat görüyoruz mu? 02:17. Bu saatte bir tek Onur kalıyor. O da köfte köfte takılıyor. Ona yok. <laughs> Evet, baş başa kaldık yazmış. Öyle işte. Geç. Forfo. Yürü bakayım aslanım. Oha. Vites değiştirirken ömründen vazgeçti. Bu araba gitmez aga. He? Bu araba gitmez. Bir tık zorlanır gibi bu araba. Bu araba bir tık daha fazla zorlanacak gibi ama dur bakalım. Ah, arabanın altı vurdu. Yolda kal, yolda kal. Canımı canına katacasına. Ömrünü ömrüme koyacasına. Ölme dayı oğlu, ölme, ölme. Allah. Öldü. Adama niye vurduk ya? Adam ne güzel orada duruyordu. Sabahtan beri 9 tane araba geçti oradan. Hiçbiri vurmadı, geldi bu köfte vurdu ya. Yok 8 tane mi? 7 tane araba geçti. <laughs> Tamam. Büyüyünce ne olacak sorusu taklacı güvercin olacağım desin. Yalnız motoru kes. Kalite. Aa, çalışıyor lan. İşte kardeş Volvo ya. Sağlamlık desen var. Amacı bu kadar. Geç. Evet, Alfa Romeo. Ne haber lan? Oha. Sesi kes. Oy. 110 105'le geçti. Hadi bakayım. 140, 150, 160, 170, 180. Ah. 170, 180. Sebebi neydi ki ya?
Niye taklattı lan bu şimdi durup dururken? Ya git bizden değilsin ya. Kendi kendine taklattı arabaya. Gitti şimdi ona vurur. Tak vurdu. Neyse onu vururken biz gidelim birincimize bakak. Gerçekten dostlar. Bence layığıyla geldi buraya. Büyük arabanın büyük tekeri olması bir faydadır. İşte gördüğünüz adam buraya kadar geldi. Helal olsun, alır. Birincimiz San yok. İkincimiz bu kırmızı araba neydi hatırlamıyorum ama güzel bir araba. Neydi lan sen? He, Arton güzel araba. İkincimiz oymuş. Üçüncümüz neymiş? Sen nesin? Tofaş mı lan bu? Aha Tofaş. Kartal Kartal. Üçüncümüz oymuş. Evet dostlar, tekrardan bir hatırlatma yapmak gerekirse bu kanalda yapılan bütün videolar olduğu gibi bu video tamamen mizah amaçlı çekmiştir. Gerçek bir bağlantısı yoktur. Bunlar tamamen hayal ürünü testlerdir. Bilginiz olsun. Mizah amaçlı yapılan böyle videolardır. Ha, ona göre haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Video bitmiştir. Yarın görüşürüz, tamam mı? Hadi bak. Bay bay.